Herkese merhaba. STG Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken en önemli destek kanalı ki şu an yeni oluşmuş sayılır bu kanal 0.47 04 0.44 07 bölgesi olmuş olacak ki şu an kanal içerisinde nötr durumda. Eğer ki 0.47 üzerine atabilirse ben kolaylıkla 0.6334 hedefinin geleceğine inanıyorum. Bu yönde zaten hareket edeceğim, takip edeceğim. Ana satış bölgesi ise her zaman için 0.7321 bölgesi olacak. 0.44-07 altında günlük mum kapanışı yaparsa da düşüşler derinleşebilir. En azından bir alt kademeye kadar bir düşüş bence gelebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Asıl büyük yükselişler ne zaman gelir derseniz ben bunun büyük olasılıkla 0.7321 üzerinde yapacağı retest hareketiyle olacaktır. Ben buna inanıyorum. Bu hareketle beraber STG'de yükseliş ivmesi bence artar. Bu yüzden sıkı takip etmekte fayda var. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.